Gazze'nin eski mücahitlerinden olan Şeyh Ahmet Yasin, Siyonistlerin 2027 yılında biteceğini öngörüyor. Peki bu Şeyh Ahmet Yasin'in bu öngörüsündeki delilleri nedir? Bunun delilleri Şeyh Ahmet Yasin'in Maide suresi 21 ile 26 arasında gizli. Öncelikle okuyalım. Şeyh Ahmet Yasin 40 yıl içerisinde Siyonistlerin biteceğini neden söylüyor? Delili nedir? Musa halkına dedi ki Bismillahirrahmanirrahim. Ey halkım, haydi Allah'ın size bahşettiği arz-ı mukaddese, kutsal topraklara gidin, arkanıza dönmeyin yoksa pişman olursunuz. Arz-ı mukaddes ne? Yani Firavundan kaçıp kendisine inanan halkla beraber, İsrailoğullarıyla beraber arz-ı mukaddese gidin. Yani burası neresidir? Kudüs. Kudüs'e gidin diyor. Ama halkı gitmeyecek. Onlar şöyle dediler. Ey Musa, orada zorba bir topluluk var. Onlar oradan çıkmadıkça biz oraya girmeyiz. Eğer oradan çıkarlarsa biz de gireriz. Burada yani orada zorba bir topluluk dedi. Yani Kudüs'te o dönemde Ad kavminin kalıntıları yaşıyordu. Ad kavminin sülbü yaşıyordu. İri yarı kişiler. Musa oraya gidin diyor. Musa ile gelenler korkuyorlar ve Kudüs'e girmeyi reddediyorlar. Ayetin devamında Ad kavminin toplulukları orada kaldığı için, yaşadıkları için. Ayetin devamında onların o korktukları kimselerden, yani Musa'nın girin dediği Kudüs'te dediği arz-ı mukaddese gidin. Oradan diyor iki kişi. Onların o korktukları kimselerden Allah'ın kendilerine nimet verdiği iki adam çıkıp şöyle dedi. Bu iki adam kim? Birisi Yuşa peygamber. Sonradan peygamber olan Yuşa peygamber. Birinin ismi daha şu an aklımda değil. Yani orada Kudüs'te yaşayan iki kişi. Onların o korktuklarından, yani İsrailoğullarının korktuklarından, yani Kudüs ahalisinden iki kişi Allah'ın kendilerine nimet verdiği iki adam şöyle dedi. Üzerlerine saldırın, kapıyı tutun. Bir kere oraya girdiniz mi muhakkak siz galipsiniz. Eğer gerçekten müminlerseniz Allah'a güvenin. Yani onlar iri yarı ama korkaktırlar. Oraya girin, bir kere Allah'ın ismiyle oraya girerseniz diyor, galip gelirsiniz, zafer kazanırsınız. Yani o dönemde Kudüs'te yaşayanlar da iyi bir halk değilmiş ama Musa Aleyhisselam kavmine girin dediği halde Musa'ya itaat etmiyorlar. Korkularından girmiyorlar. O kavimde yaşayan Yuşa peygamber ve başka bir kişi daha var. O da diyor ki girin diyor, korkmayın. Velhasıl dinlemiyorlar peygamberleri. Sözlerine devamla şöyle dediler. Ey Musa, yani Musa'nın kavmi bak. Ey Musa, onlar orada bulundukça biz oraya ebediyen girmeyiz. Korkuyorlar, Ad kavminin kalıntıları iri yarı kişiler olduğu için biz oraya girmeyiz. Haydi sen Rabbinle git, ikiniz savaşın, biz de işte burada oturacağız. Sen Rabbinle git, onlara karşı savaş diyor. Biz oturacağız. Sen galip gelirsen biz arkandan geleceğiz. Musa'ya diyorlar. Bunun üzerine Musa da şöyle dedi. Ey Rabbim, görüyorsun ben nefsimle kardeşimden başkasına söz geçiremiyorum. Bizimle günahkar halkın arasını ayır. O halkla kendi arası ayrıldı artık zaten. Onunla gelen halk ona itaat etmiyor. Arz-ı mukaddese, Kudüs topraklarına gitmediği için Musa'ya diyorlar ki Rabbinle git savaş, kazanırsan biz de geliriz diyorlar. İtaat etmiyorlar.
Bunun üzerine Musa da Rabbine diyor, ya Rabbi diyor, görüyorsun ben sadece kardeşim ve kendime söz geçirebiliyorum. Benle bu bizle diyor bu günahkar topluluğun arasını ayır. Allah da şöyle buyurdu. Artık orası onlardan 40 yıl haramdır. Sersem dolaşıp duracaklar o günahkar topluluklar için üzülme. 40 yıl İsrailoğullarına Kudüs'ü haram kılıyor Cenab-ı Allah. Yani bunların 40 yıl boyunca oraya girmesi yasaklanıyor. Şeyh Ahmet Yasin de bu ayetten dolayı diyor ki bunların diyor bir yerde bulunmaları 40 yıldır. İkinci bir 40 yıl. Bunların kuruluşu 1947. Yani bir 40 yıl geçti. Bu ikinci 40 yıla da 3 sene var diyor. Dolayısıyla bunlar 3 sene içerisinde diyor yıkılıp gidecek diyor yani. 2027'de Siyonistler diye bir şey kalmayacak diyor. Delilleri de bu ayetlerdir. Siz de araştırın. Maide suresi 21-26 arası. 20 ile 26 arası.